Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ligleri bitirdik ve liglerden gelen madalyalar da artık hanemize yerleşti. Şimdi bir önceki videomda izlemişsinizdir, belki denk gelmişsinizdir. Orada sizlere nasıl değerlendirmeniz gerektiği hakkında böyle kılavuz niteliğinde bir içerik hazırlamıştım. Bu içerikte zaten hani akıllı davranırsak gerçekten işimize yarayacak şekilde bunları kullanabilirdik. Ben öyle yaptım açıkçası. Hani çekiç almayı ben açıkçası tasvip etmiyorum. Neden tasvip etmiyorum? Şundan dolayı. Çekici sadece bir tane yükseltmeyi kullanabiliyoruz. Ama bunun yerine inşaatçı iksiri alırsak gerçekten çok daha iyi olacağını bir önceki dediğim gibi videoda söylemiştim. Şimdi isterseniz hemen şöyle yapalım. Hızlıca gelelim arkadaşlar. Şuradan büyülü öğelerimize bakalım. Bende zaten araştırma iksiri yoktu. Şu an gördüğünüz gibi iki tane var. Neden iki tane? Aslında ben buradan üç tane aldım. Üçüncüyü direkt olarak şuraya verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on sekiz dakikası var daha. Ayrıyetten şöyle bir şey yaptım. İşi daha da hızlandırmak adına hani bir tane yerine iki tanesini en azından çalıştırsın diye yüz on sekiz yanlış hatırlamıyorsam elmas istiyordu. yüz on sekiz elmasa önce okçuyu yükselttim. Ondan sonra daha doğrusu okçunun normal iksirle verdim. Kalan iksiri de hemen büyücüye vererek onu da bu hızlandırmadan faydalanması için yüz on sekiz elmasa yükseltmesini verdik arkadaşlar. Şu anda ikisi birden ilerlemeye devam ediyor. Ee, bu arada okçu neden yükseltiyorum? Biliyorsunuz ki hani balonla içeriye saldırdığımız zaman hani sinsi okçularımız var. Ben sinsi okçu diyorum böyle hani gizliyorsunuz onu, böyle patır kütür <laughs> uzun menzil atıyor ya, süper okçu hatta. Ondan sonra onu birazcık alışmak istiyorum çünkü gerçekten özellikle klan savaşlarında ve bu şekilde gerçekleşen lig savaşlarında inanılmaz iş yapıyor. Ondan sebep de onu bir an evvel yükseltmem lazım. Çünkü biliyorsunuz buradaki güçlendirmede bize ne diyordu? Süper okçu sekizinci seviye okçu gerekiyor diyor arkadaşlar. Ondan dolayı onu bir sekizinci seviye yapalım. Ondan sonra zaten yolumuza devam edeceğiz. Tekrardan gelelim buraya arkadaşlar. Dediğim gibi üç tane cepte. Neydi? Araştırma iksiri. Onun dışında da şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. beş tane büyülü öğelerde zaten üçüncü sırada görüyorsunuz inşaatçı iksiri. Şimdi çekiç alabilirdim. Çok rahat bir şekilde alabilirdim. Ama çekici aldığım zaman benim burada bir sürü yükseltmem vardı arkadaşlar. Hani bitmedi, bitmiyor da. Hani o yüzden benim burada yapmam gereken en mantıklı davranış buydu. Sebebini ben size söyleyeyim. Yine tekrar ediyorum. Şimdi biz burada örnek veriyorum. Neyi yükselteceğiz? Misal burada üç tane X yayımız şu anda maksimum seviyede zaten. Ama burada bir tane bir düşük levelde olan X yayımız var. Şimdi atıyorum ben bunu direkt basıp şu anda yükseltmeyi verdim. O ayrı, zaten verecektim. İyi oldu. Ama ben burada şimdi çekici basmış olsaydım ne olacaktı arkadaşlar? Çekiçle ben bunu yükseltecektim. Ama geriye kalan burada daha bir sürü yükseltmelerimiz mevcut. Yani burada gördüğünüz gibi hava savunmamız var. Havanlarımız var, toplarımız var, okçu kulelerimiz var. Daha doğrusu iksir depolarımız vesaire, altın depoları, bunları da daha yükselteceğiz. Ha, bunların ya, iksir ve altın deposu Yükseltilir mi? O sizin tercihiniz. Ben açıkçası yükseltmeyi istiyorum. Ondan dolayı da şimdi mantık şu. Ben çekici bir tane kullandım ve kullandıktan sonra da ne oldu? O çekiç artık yok. <laughs> Yani elimde tabii ki de atıyorum bir tane madalya kaldıysa, hani yeterli derecede tekrardan alabilecek bir madalya kaldıysa bir hafta bekleyip o bir hafta sonra tekrardan girip bir madalya daha içeriden alabilirim. Ama niye bu zaman kaybını yaşayayım? Ben de ne yaptım? beş tane inşaatçı iksirimi aldım mis gibi. Burada da gördüğünüz gibi aynı anda üç taneye zaten hızlandırma veriyor. E beş tane zaten biz iksiri ardı ardına çalıştırırsak bize elli saatlik bir zaman dilimi sunuyor. Geriye alıyor. Ayrıyetten burada beş saati kalmış. Bizim bızdığımız da var. Ondan sonra Bıdişko diyorum ben buna. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da buna isim koymuştum. Bıdişko diyorum. Bu Bıdişko da arkadaşlar şu anda uyuyor. Uyandığı zaman onu da tekrardan bir tane hızlandırmanın üzerine vereceğiz. O da destek sağlayacak. Mis gibi yolumuza devam edeceğiz. Yani arkadaşlar dediğim gibi kat'i surette bu benim düşüncem. Ben çekice hani çok fazla bir madalyam gelir. Onların hepsini alırım. Atıyorum beş tane inşaat iksiri alırım. İşte beş tane araştırma iksiri alırım. Ha, bunları aldıktan sonra benim elimde bu çekiçleri alabilecek zaten madalya varsa al gitsin kardeşim, <laughs> sıkıntı yok. Ama eğer ki kısıtlı sayıda bir madalyaya sahipsen hani bunu gidip de ona yatırmanın hiçbir mantığı yok bana göre. Gördüğünüz gibi zaten köyümüz canavar gibi ilerlemeye devam ediyor. Bu arada gördüğünüz gibi ben artık orduyu mekaya çevirdim. En azından bu hani etkinlik bitene kadar ben bu mekaları açıkçası kullanacağım. Neden diyeceksiniz? Şimdi birazdan göreceksiniz onu da. Burada zaten üç yıldızımızı tamamladık günlük bonusumuzda. Onun da iki yıldızı kaldı. Onu da yapacağız birazdan. Ama öncelikli olarak yükseltmeleri zaten görüyorsunuz. Yani çok bir şeyimiz kalmadı. Bunların da işte bitmelerine zaten bir üst level var. Ondan sonrası olmadığı için de bunları vereceğim. on altı saat diyor arkadaşlar. Atıyorum burada şimdi benim inşaatçılarım boşa düştükten sonra beş tane inşaatçıyı elimde mevcut. O beş tane inşaatçıyı ben buradan sıradan bir, iki, üç, dört, beş diyeceğim. Onlara da bir tane inşaatçı iksiri yapıştırdığım zaman on altı saatlik periyodu bana altı saate düşürecek. Yani bir saat sonra altı saatlik zamanım kalmış olacak. Yani bir gün beni gerçekten çok düzgün bir şekilde ileriye taşıyacak. Ondan dolayı da benim mantığıma bu düzgün geldiği için bu yoldan ilerledim. Size de bunu açıkçası tavsiye ediyorum tekrardan. Evet, şimdi bu konuyu atladığımıza göre, bu konuyu bitirdiğimize göre hemen şuradan bir de klan savaşlarımız da başlıyor. Şu an hazırlık günündeyiz. on dört saatimiz kaldı. otuz kişilik bir ekip oluşturduk. Düşman rakibimiz de direkt burada görüyorsunuz. Hani köylerimiz birbirine yakın mı ona bir bakalım önce. Bizde aşağıda bunlar var. Kırmızı, beyaz, mavi, mor, yeşil, patlıcan moru falan filan.
Burada nelerimiz varmış? Ya üç aşağı beş yukarı aslında birbirimize yakın köyleriz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Zaten bunların da videolarını sizinle paylaşacağım. Hatta belki imkan bulabilirsem, zaman bulabilirsem bunu canlı olarak da belki yayınlayabilirim işte diyorum. Yani birazcık hareketli geçiyor bu aralar. Hani canlılara gerçekten ben de başlamayı çok istiyorum bu arada. Hani en azından sizler de oradan canlı olarak sohbet edebilme imkanı da bulacağız. Çok da eğleneceğimizi ben daha önce de söylemiştim sizlere. İnanın gerçekten eğleneceğiz ama işte bu fırsatı gerçekten ve zamanı ayarlamam gerekiyor öncelikli olarak. Evet, klan savaşlarımız da zaten burada. Bakalım hayırlısı. Bu sefer inşallah güzel bir sonuç alırız bu klan savaşlarında. Oradan da alnımızın akıyla çıkarız arkadaşlar. Şimdi burada iki tane yıldızımız kaldı. Şuradan bir eşleşme bulalım. Bu arada hava da berbat sıcak arkadaşlar. Böyle kanter içinde kalıyorum. Arada böyle, arada bir elim böyle yüzüme gidiyor. Kusura bakmayın yani, hakkınızı <laughs> helal edin bunun için. Şimdi burada girebileceğimiz şöyle hani çok zorlamayacak bir yer bulmamız lazım. Çünkü mekalar evet gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Özellikle öfke büyüsünü falan atıyorsunuz, deli gibi ilerliyor. Yara yara gidiyor ama bir de şöyle bir gerçek var açıkçası. Hani burada şu sıkıntı var. Çabuk da eriyor arkadaşlar. Hani güzel yere denk geldikleri zaman, böyle arka arkaya darbeleri aldıkları zaman, damage'leri aldıkları zaman hani gerçekten kolay da ölebiliyorlar. Özellikle cehennem kuleleri falan güzel eritiyor bunları. O yüzden de hani ona dikkat etmek istediğim için güzel de böyle bir maçımız olsun. Hani mekaların da nasıl ilerlediğini görebileceğimiz sağlam bir köy bulursak oraya dalalım istiyorum. Ee, burası olabilir mi? Cehennemler orada, onlar burada, bunlar burada. Buradan girebilir miyiz? Dışarıdan buraya girersek bunlar çok dağılacaklar. Arada çok tuzaklar olacak. O tuzaklardan geçerken biz mekaların neredeyse yarısını kaybedeceğiz arkadaşlar. Buraya şöyle şuradan girersek, şimdi şöyle bir şey yapabiliriz aslında. bir iki üç, bir iki üç desek, dört tane de buraya versek. Şunlar, neden bunu yapıyorum arkadaşlar? Şundan dolayı yapıyorum. Hani hepsi tek bir yerden ilerlesin diye açıkçası. Şunu da verelim. Şunu çalıştıralım. Bunu da verelim. Şimdi gelelim civcivlenmeye. Şuraya şu öfke büyüsünü bir atalım arkadaşlar. Bu öfke büyüsü bir orada çalışsın. Bir tane de buraya atalım. Şunu bir donduralım. Bu bizim canımızı bayağı bir götürecek çünkü. Sen babacım barbar sol tarafı bir açı ver bize. Sen bir o tarafı açı ver bize. Sen nereye gidiyorsun? Heh, ortaya gidiyorsun. Tamam, o da olur. O da işimize yarar. Hiç problem yok. Hiç sıkıntı yok. Şunu bir donduralım biz arkadaşlar burada. Şuraya bir öfke büyümüzü daha atalım biz. Ondan sonra burada şunu tekrardan dondurmam lazım. Yoksa o bize çok büyük bir sıkıntı yaratacak orada. Hadi orayı patlatın. Çok güzel. Şimdi şuraya tam ortaya bir tane atmam lazım ki içeriye dışarıya bir şekilde ilerleyiversinler onlar.
Sağ taraf öyle. Abi buraya kesinlikle ay vallahi cehennem bizi patlatır mı? İşte bu kötü oldu. Yavaşladılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani aldıkları demeçler evet dayanıklı oluyorlar bir kısım ama gördüğünüz gibi hani bazen de çok çabuk eriyebiliyorlar. Böyle de bir sıkıntısı var bunun. E, yapacak bir şey yok. Önemli olan benim burada hani en azından ilerleyişlerini göstermek. Ha bir de tabii ki burada kahramanlarımızın biz şeylerini fulllemiş miyiz? Fullememişiz. Tabii bir de onun da etkisi var. Onu da halledeceğiz. Şunu hiç uzatmayalım. O zaten ölecek orada biliyoruz. Direkt şuradan eve dön diyelim. Bir yıldızımızı daha zaten oradan aldık. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Buraya geleceğiz. Şu kahramanlarımızı bir maxlayalım. Tamam. Şimdi bir deneme daha yapalım. Ayrıyetten bunu da basalım. O da kendine gelsin. Tekrardan dolsun. Hadi bakalım bir maç daha yapalım.
Five minutes later.
Arkadaşlar bir maç daha yapalım dedikten sonra maalesef kayıt durmuş. <laughs> Ben bunun farkında değildim. Hard diskim dolmuş. Hani bunun bile farkında değilim. Videoları silmeyi falan unutmuşum. Hani bu ara böyle editlerle editlerle uğraşırken ondan sebep de açıkçası o video <laughs> maalesef devamı çöp oldu. Girdim. Evet üç yıldızı üç yıldız alamadık. Bu arada maç şurada arkadaşlar. Hani ben size hemen bunun tekrarını izleteyim. Hani en azından girdiğim köyde nasıl bir ilerleme kaydettiğimizi şöyle hızlı bir şekilde izleyelim. Yani bu bazen <laughs> başımıza gelebiliyor. Bunun için gerçekten özür dilerim sizlerden. Ama hani en azından bu mekaların nasıl ilerlediğini en azından yarım kalan videoyu size bu şekilde tamamlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi dediğim olay bu. Hani mekaları doğru kullanırsak ve kahramanlar en azından böyle full olursa biraz daha iyi ilerleyebiliyorlar. Niye? Çünkü koruyucunun hani özelliği gerçekten burada çok iş yapıyor. Burada bizi sadece bitiren şu oldu. İki yıldızda kalmamızın sebebi açıkçası şu oldu arkadaşlar. Klan Kalesi'ndeki maalesef savunmalar, ejder ve balon bizi mahvetti. O yüzden de buradan üç yıldız alamadık. Şayet burada bizim Klan Kalesi'nden bir şey çıkmamış olsa idi biz buradan üç yıldızı her türlü almıştık aslında. Yapacak bir şey yok. Önemli değil. Gördüğünüz gibi burada zaten maç devam ediyor. Kaleyi de burada patır kütür alıyoruz. İşte dediğim gibi eğer ki o ejderler vesaire olmasaydı burada biz bu mekalarla kesinlikle Cehennem Kulesi'ni, gizli Tesla'yı almıştık ve zaten Barbar Kral ve Okçu Kraliçe burada görevini yerine getirmişti. Kaldı ki zaman da yetmediği için burada yarım kaldı. Siz de görüyorsunuz. Yani yarım kalmasaydı üç yıldız alabilir miydik? Alamazdık. Çünkü Cehennem Kulesi darbe almamıştı vesaire. O yüzden orada bir patlama durumumuz söz konusu olacaktı. Ama bu videoya tekrardan ben size son bir tane daha bu mekalarla savaş yapmak istiyorum. Ondan sonra da zaten videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Şimdi tekrardan şöyle girebileceğimiz sağlam, hatta bu sefer bilgi kısmından şöyle gelip buradan, he, tabii normal savaş olduğu için bakamıyoruz. Klanda biliyorsunuz bakıyoruz ya, <laughs> burada bakamıyoruz arkadaşlar. O yüzden sürpriz yumurta bakacağız, gireceğiz. Alabiliyorsak alacağız, alamıyorsak da canımız sağ olsun <laughs> diyeceğiz, geçeceğiz.
Vallahi arkadaşlar mekaları ben beğendim. Şaka bir yana hani gerçekten güzel iş yapıyor. Hani ilerleyişleri, akışları gayet başarılı bana göre. Yani buraya bir tık girebilir miyiz? Bence gireriz gibi geliyor. Buradan yine dağınık bir sistem ilerlersek zaten sol taraf çok büyük değil. Sağ tarafta da güzel. Sağ tarafı güzel de en azından orada bize bir sıkıntı yaratamayabilir diyeceğim. Şimdi şuradan girersek daha iyi olacaktır. Ama önce topu almamız lazım. O yüzden şöyle dağınık bir vaziyette bunları vereceğiz arkadaşlar. Bunları da şöyle verelim. Okçu kraliçeye verelim. Barbar kralı da arkasına verelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şunu bir kapatalım. Buraya bir tane öfke atalım. En azından onu bir iptal edelim oradan. Şunları hemen ben bir korumaya almak istiyorum arkadaşlar. Şuna, ha, bu arada bir tane ha, orada birazcık sıkıntı olmuş. Önemli değil. Şu barbar kralı çalıştırayım. Bu kenarı bir sağlam bir şekilde temizlesin. Onunla bir en azından kafamız berrak olsun. Okçu kraliçemiz nerede? Okçu kraliçemiz aşağıdan gidiyor. Onun özelliğini şu anda kullanmayacağım. Bizim için mekalar önemli şu aşamada. Hmm, yukarıdaki mekalar ölür mü? Yüksek ihtimal ölür ama hiç önemli değil. Bunlar buradan yukarıya doğru devam edecek. Onlar o aşağıya alırlar. Çok güzel. Geriye gelme oğlum. Geriye gelme. Niye geri geliyorsun? Daha artık gelme yukarı. Devam edeceksin sen. Yukarıya destek vereceksin. Gülüm benim. Yapma böyle şeyler. Beni üzmeyin. Lütfen. Rica ediyorum. Lütfen. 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 Abi işte bak bunu yapma ya. Şuraya atacağım öfke büyüsünü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani bir şekilde ilerlemeleri lazım. Aynen. Tekrardan içeri gidecekler. Hızlı hızlı en azından orayı bir temizlesinler. Hadi oğlum. Hadi. Çok güzel. Al onu. Süpersin. Çok güzel. Evet. Orayı aldık. Barbar kralımız gitti. Önemli değil. Okçu kraliçemiz hayatta. Yukarıda da onların bir tane okçu kraliçesi var. Yani yine muhtemelen iki yıldızda kalacağız gibime geliyor arkadaşlar. Gerçi bunlar temizlemeye devam ediyor. Önlerine gelenleri alacaklar. Şimdi Barbar Kral geliyor. Barbar Kral gelmeden onu bir almam lazım. En azından bunu temizleyelim. Aynen. Şimdi Okçu Kraliçe oradan temizlemeye devam ediyor. O kırk iki, biz elli. Bizi alabilir mi? Dondurmamız var. Belki bir iş yapar ama bakacağız. Vallahi emin değilim arkadaşlar. Gidebilir de <laughs> gitmeyebilir de. Şimdi bir araya gelecekler. Şimdi eğer ki mekalar onu oyalarsa alırlar mı? Alırlar. Onu alırlar ya. Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi. Yani burada önemli olan, yani aslında büyük köylerde de, yani belediye binası full, işte köylerde de on altıncı seviye diyeyim daha doğrusu. O tarz köylerde de arkadaşlar hani üç yıldız almanın açıkçası en kolay yollarından bir tanesi kahramanlarınızın full olması, aynı zamanda da ekipmanlarınızın en üst seviyelere ulaşması. Hani bu size her seferinde zaten yüksek ihtimalle, yani yüzde doksan diyeyim ben. Hadi yüzde onlukta bir pay vereyim, bir yanılma payı olsun ama kesinlikle ekipmanlarınız sizler için çok önemli. Hatta ekipmanlarla alakalı olarak hani bir videoda paylaşmıştım. Onu da şu anda yukarıda bir yerlerde <laughs> çıkacak böyle linki. Oradan arkadaşlar izleyebilirsiniz. Yani gerçekten bizim ekipmanlarımız çok önemli arkadaşlar bu oyunda. Şu anda benim mesela buradaki ekipmanlarım Gördüğünüz gibi e, eldivenim on iki, işte öfke sekiz, dondurucu ok on iki vesaire böyle gidiyor. İşte ben burada bu taşları biriktirip onları bir şekilde almaya çalışıyorum. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, bir şekilde fulliye fulliye ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok ama gayet başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Gayet güzel. Köyümüzde ilerliyor. Klan savaşlarımız devam ediyor. Bakalım buradan nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Zaten onu bahsetmiştik. Onun için böyle güzel güzel yolumuza devam ediyoruz. Yükseltmelerimiz hala mis gibi. Gördüğünüz gibi bakın işte mesela inşaatçı iksirini verdim. İnşaatçı iksirinin bitmesine ne kadar kalmış? yedi dakika. yedi dakika sonra bu aşağı yukarı e, altı saate düşer gibime geliyor. Tabii altı saate düşer. Çünkü bize on saatlik bir periyot veriyordu. Hadi altı saate düşmesin de yedi saat on dakika on beş dakika yirmi dakikaya düşsün. Hiç önemli değil. Zaten yedi saat sonra bu olay kapanmış olacak. Yani şu anda ben bu videoyu çekerken saat öğlen bir. Hani aşağı yukarı akşam sekiz sekiz buçuk gibi zaten bitmiş olacak. Buradan iki tane işçim boşa düşmüş olacak. Onun dışında başka yükseltmelerimizde nelerimiz var şuradan bakalım. X ayımız zaten üç gün var. üç tane yedi saatlik var. üç tane işçimiz boşa çıkıyor. O üç tane işçi de boşa çıktıktan sonra direkt abi yine üç tane birimi verip hızlandırmayı verip yine bizi ileriye taşımasını sağlayacağız. Böyle böyle inşaatçı iksirlerimiz de işimize yaramış, bizi ileriye doğru yükselmeye doğru adım adım ilerletmiş olacak arkadaşlar. Yani çekiç bana sorarsanız tekrar ediyorum boş bir şey, hiç almaya değmez. Yazık, günah. Ha, fazla madalyanız vardır. Güzel ganimet toplamışsınızdır. Amenna, başımla <laughs> beraber hani beş tane inşaatçı iksirini almışsınızdır. Araştırma iksirlerinizi de aldınız. beş tane canavar gibi. E geriye kaldı atıyorum yüz yirmi, yüz altmış, iki yüz, üç yüz fark etmez madalya. Ha, o zaman al kardeşim, yapıştır, hiç acıma. Direkt onunla istediğin herhangi bir şeyi de yükselt. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Aradaki o geçiş için gerçekten sizlerden <laughs> özür dilerim. Yapabileceğim bir şey yok. İnanın farkında değildim. O yüzden belki bu bir sorun gibi görünebilir size ama en azından bir şekilde devam ettirmek istedim videoyu. O yüzden de böyle bir video karşınıza çıkartmak durumunda kaldım. Şayet videoyu beğendiyseniz bir beğeni atarak beni desteklemiş olursunuz. Kanala abone olup bundan sonraki videoları da keyifle izleme şansını elde edebilirsiniz. Tabii bunun için bildirimleri de açmanız <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle de bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.